Tamam dedi. Dur bakalım geliyor herhalde. Görsün kız hanım da. Bakalım çekiyor.
Herkese iyi günler. Burası Keşan Bahçeköy. Bugün teslimini yaptığımız proje seksen beş metrekare. Hemen hemen her projede belirtiyorum. Her projede olduğu gibi burada da çelik kapı Poyraz'a geliyor. Çelik kapının önüne bir ayakkabılık yaptık. Bu şekilde. iki artı bir bir proje. Ferah, kullanışlı. Burası mutfak. Böyle bu şekilde. Bu mutfak dolapları ablamız e, nasıl istediyse öyle dizayn ettik. Böyle bu şekilde. Burada burada banyomuz bu şekilde. Burası Keşan Bahçeköy. Proje seksen beş metrekare. Proje sahibi Ahmet Gül. Öyle bu şekilde. Böyle. Keşan Bahçeköy proje seksen beş metrekare. Proje sahibi Ahmet Gül. Bu proje standart bir prefabrik değildir. Dört mevsim kullanıma uygun dizayn edilmiş bir prefabriktir. Sadece bu projede yani nazarlık bir hatamız oldu. Benim de ilk defa başıma geliyor. Muhtemelen, muhtemelen tavan boyamızda bir sıkıntı var. Bugün böyle görüyorsunuz. Bugün teslimini yaptım. Su temizliğini de yaptım ama bir kat daha boyayıp öyle teslim edeceğim. Kesinlikle Bu şekilde teslim etmem. Ama muhtemelen yüzde doksan tavan boyamızda boyada bir sıkıntı var. Ama kesinlikle ve kesinlikle boyayıp teslim edeceğim. Böyle. Bu proje dört mevsim kullanıma uygun dizayn edilmiş bir projedir. Her zaman şunu belirtmek isterim. Hemen hemen bütün videolarda da belirtiyorum. Standart prefabrik Trakya bölgesinde dört mevsim kullanıma uygun değildir. Yani bu duvarınla, çatısınla, iç dizaynla, izolasyonunla ona göre dizayn edilmeli. Yani işinizi kime verirseniz verin, bütün videolarda belirtiyorum. Bu ticarettir. Bu işi tanıdığınız yapıyor olabilir, akrabanız, arkadaşınız yapıyor olabilir. Ama onun teslim ettiği en az on tane evi gözünüzle görün. Sonra işinizi teslim edin. Keşan Bahçeköy, proje seksen beş metrekare. Proje sahibi Ahmet Gül. on sekiz gün gibi bir sürede bu projeyi teslim ettik. Bu şekilde. on sekiz gün gibi kısa bir sürede bu projeyi teslim ettik. Böyle. Allah iyi, sağlıklı, güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Burası Keşan Bahçeköy. Herkese iyi günler. Teslim ettiğimiz proje seksen beş metrekare. Yani şunu bilmeniz yeterli. on iki ay oturacaksanız, bir konutu on iki ay kullanacaksanız prefabrik bir yapıyı kesinlikle standart prefabrik olmamalı. Kesinlikle. Herkese iyi günler.